Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çetin Şen. Şu an saat 10'a 5 var. Ben yeni uyandım. Kahvaltımı yapmıştım. Duşumu aldım. Şu an böyle rahatım, böyle relaxım. Ders çalışmaya başlayacağım. Artık matematiği zaten söylemiştim, artık ders çalışma programı ekleyeceğim diye. Ben de bu kitap vardı. Yani yeni almıştım, bir aylık mevzu. Bir de bunun yeşil olanı var. Yani o bir tık ileri seviye. Bunu atlattıktan sonraki seviye. Onu da çalışacağım nasipse. Yani bitirmeye çalışacağım matematiği de. Çünkü yetişecek gibi duruyor. Arkasından bende böyle bir paragraf kitabı vardı. Bunda bayağı ilerlemiştim. Sonra diğer kitaptan, bu kitapta diğer kitaba göre çok ileride olduğum için bu kitabı çözmeyi bırakmıştım. Artık bundan da çözeceğim. Yani günlük bunların ikisi fix olacak. Bunların ikisi fix olacak. Üstüne de işte bir tarih de fix zaten. Tarih her gün fix. Diğer dersler işte ondan sonra coğrafya oluyor bir gün. Bir gün vatandaşlık oluyor. İşte bir gün Türkçe oluyor gibi gibi. Ben bunu o şekilde ayarlıyorum. Bugün yani saat 10'da başlayacağım. Artık kaça kadar giderse gider. Güzel bir şekilde 3 tane videom var tarihte. Onları bitireceğim. Arkasında coğrafyada 3 tane videom var. Aslında pazartesi en yoğun, en sık olduğu gün ama yine de bunu bir şekilde atlatmaya çalışacağım. Erken kalkmam lazımdı ama bu sabah uyanamadım nedense. Nasip olursa şimdi öyle yapacağım. Ben geçiyorum derse. Evet arkadaşlar, paragraf testi çözümünü bitirdim. Matematiğe geçecektim ama paragrafın tam ortasında babam aradı. Malzeme lazımmış. Şu an sanayiye gidiyorum. Sanayiden malzemeleri alacağım. Arabaya yükleyeceğim. Eve gelip tekrar dersime devam edeceğim. 23 dakika mı 25 dakika mı ne oldu sadece daha. Gelince devam edeceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, dün ilk defa Pomodoro yöntemini denedim. Bu teknik bizim okullarda işlediğimiz 40 dakika ders 10 dakika teneffüs sistemiyle aynı bir sistem. Sadece burada süreleri kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ben 60 dakika ders 10 dakika dinlenme olarak ayarladım. Kimi 40 dakika ders 10 dakika olarak ayarlıyor. Kimi 30 dakika ders 5 dakika olarak ayarlıyor. Burada zaten tek tek YouTube'da bu tür şeyler var. Oralardan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi ben ilk önce 50 dakika artı 10 dakika teneffüs koydum ama 50 dakika bu sefer tam ucu ucuna yetiyor. Yani böyle bir iki dakikalık sarkmasın diye ben de bir saate çevirdim sonradan. Yani çok önemli bir yöntem değil, onu söyleyeyim. Yani normalde iradeli bir şekilde çalışıyorsanız çok da gerekli bir şey değil yani. Teknik değil. Ama ben irademe sahip çıkamıyorum. İşte hani bir şeylerin beni teşvik etmesi lazım diyorsanız bu süreyi başlattıktan sonra dünya sizin için duruyor. Yani tamamen derse odaklanıyorsunuz ve 10 dakikalık arada da hemen mesela telefonla oynuyorum. Hemen 10 dakika geçtikten sonra telefonu fırlatıyorum bir köşeye, hemen derse oturuyorum. 50 dakika tekrar başlıyor. Atıyorum. 50 dakikada bu şekilde işliyorum dersimi. Bilmiyorum, bence benim için ikisi de, yani normalde bu Pomodoro tekniğiyle çalışmak da güzel. Normal kendi başıma bireysel çalışmak da güzel ama bu şekilde sıkmıyor, onu söyleyeyim. En güzel yanı bu. Yani ben şimdi ders oturdum, iki videoyu izlemeye çalışıyorum. Bu sefer ne oluyor? 2 saat atıyorum, 1,5 saatlik ders çalışıyorum. Bu sefer 10 dakika mı ara vereyim, 20 dakika mı ara vereyim, yarım saat mi ara vereyim karar veremediğim için bu sistem burada bir tık devreye giriyor, işe yarıyor. Dün de bu şekilde değerlendirdik. Bu videoyu biraz geç atmamın sebebi GoPro'da teknik bir sıkıntı oldu. O videoları alamadığım için anca ayarladım. Şimdi atacağım nasipse. Artık işleri biraz profesyonelleştirmeye çalışıyorum. Mikrofon aldım, GoPro aldım. İşte bir tık böyle iyi yerlere geleceğiz inşallah. Bu süreçte de benimle birlikte yol aldığınız için hepinize de teşekkür ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bugünün videolarını çekmeye devam ediyorum ben. Görüşmek üzere.